Gökmen Bey cevap versin. Yağdanlık gibi e, Ali Yeşildağ arkadaşımız.
Yağdanlık ifadesini düzeltin. Bakın bu da hakaret.
Sayın Başkanım, siz burada sabahtan beri burada yapılan hakareti hala bir şekilde varsa özür dilettirim, yoksa özür dilettirim. Ya görüntüler mevcut. Siz istediğiniz her şeyi ekrana verebiliyorsunuz. Buyurun atayım size, verin. Orada ne dediği belli. Yani bunu uzatmaya gerek yok Sayın Başkanım.
Evet, sonra da siz onları alıp istediğiniz gibi kesip biçip yayınlıyorsunuz.
Yani Sayın Başkanım, bunu nereden bir, nerede yayınlıyor Sayın Başkanım ya?
Ya bak Erkan, Erkancığım ya, bak çok açık. Ben arkadaşıma özür dilemesini isteyeceğim, söyleyeceğim. Tamam, bu, bu kadar net ya. Lan demesi yanlış. Savunmuyorum. Bir şey dediğim yok ki.
Ama tamam başkanım, biz de Gökmen Bey bakın bir sorumuz yok. Bir örnekleme verdik. Aile diyebilirdik. Yani başkanımız o gün vesildi.
E tamam.
Onda da bakın söyledik. Örnekleme verebilirdik.
Rahatsız olmuş ama. Ama rahatsız olmuş.
Ama ben ya ben bilemem başkanım, örnekleme size de verirse başkanım, siz ailenizin yeri olsa verir miydiniz örnek vereyim. Bunda bir hakaret cümlesi var mı?
Hakaret cümlesi yok da adamın hoşuna gitmiyor. Bürokrat olarak diyor ki ne yapalım?
Birisi bana gelip söylesin ben ne yapalım şimdi?
Ali'yi asalım mı? Ne yapalım? <laughs> Şimdi ya.
Başkanım.
Ne istiyorsun ya?
Siz de <laughs>
Asalım mı? Ne yapalım? Görevden mi alalım? Bu görevden almayı gerektiren bir suç değil.
başkanım.
Tamam. Öz, özür dilemeyi gerektiren bir şey.
Yani sen uzatma. Tamam başkanım.
Özür diletiriz. Özür dilemesini tavsiye ederiz. Bu kadar yani. Lan demesi dediyse ben nasıl? E, yağdanlık da bence bir hakaret ifadesi. O onun takdiri. Ya daha fazla uzatmayın lütfen. Erkan Bey.
Bir tek sen misin burada?
Ya.
E bak hala söylüyorsun.
Bak.
Hala söylüyorsun. Senin psikolojik hezeyanlarını çekmek zorunda mıyım sevgili kardeşim?
Erkan bak parmak sallıyor sana. O da sallasa var ya.
Yarım saattir, bak yarım saattir seni tartışıyoruz burada ya. Lan demiş. Sanki sokakta sana kimse lan demedi.
El sallıyor.
Ben hak hakkım.
Ya sen nasıl ayağa kalkarsın? Erkan Bey konuyu anladık. Ali Bey size lan dediyse ben onun adına özür diliyorum. Sen dedi dediğine göre demiştir. Ee, Ali yok, onun için dinleyemiyoruz. Ee, dedi mi demedi mi ama sen dedi diyorsun, görüntü var diyorsun. Ben onun adına özür diliyorum. O da özür dileyecektir.
Diliyorum, özür kabul ediyorum. Başkanım, konuyu kapatıyoruz.
Bana, bana dedi ki ben telefonda defalarca yazdım dedi. Kendi ben konuştum Ali ile. Ben yazdım. Öyle olmadığını söyledim. Asla başka türlü ağır hakaret anlamına gelecek küfürlü bir ifade kullanmadım dedi. Ben de beyan esastır. Delil de olmadığına göre yapacak bir şey yok. Ee, ama bunlar hoş şeyler değil. Sonuçta hepimiz burada bir, e, bir dönem bu görevi yapıyoruz. Ee, ve herkesin görevi bir gün bitecek.
Yüz yüze bakacağız. Birbirimizin cenazesine, düğününe katılacağız. Daha fazla birbirimizi kırmayalım derim. Ali Bey'le de genel sekreterimiz sizi buluştursun. E, bu meseleyi halledin. Olur mu? Evet. Başka bir şey yoksa
Yok.
e, izinleri